Tamam.
Et bakalım elimi muayene. Ah, elim atıyor mu?
Evet, yaptım.
Ağrıdı mı?
İki.
Kaçmış?
Bir.
Ay, bir, iki mi?
Hı.
Doktor bey, bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Bu ne?
Ne? Dudak.
Ne o?
Dudak.
Surat mı?
Ne? <laughs> Kaka dedi.
Ama bunun kaplumbağanın kafası ezilmiş sanki. Bak hep kalkıyor.
Baba de.
Gördün mü? Tam muayene et.
Bir, iki, tatlı.
İki mi atıyor kalbi?
İ, ne ne ne?
<gasps> İğne mi yapacaksın kaplumbağaya?
Aha. Ne ne ne?
Nerede, bul bakalım iğneyi.
Burada
Buldun mu?
Ne buldum.
Batır bakalım. Aa, bu ama çok batırdın, ağlar. Kaplumbağacık ağlar. Tık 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 tık. Gördün mü? Kafası kalkıyor. Yapışkanı gitmiş hep.
Ne?
Yapışkanı gitmiş hep. Kafası kalktı Yılmaz.
Bu var.
Boş mu vereyim? Boş veremem. Kalkmış kafası. Gider ama o. Evine gider Yılmaz. Gel bak, burada oyuncaklarını topla. Bakın Yılmaz'ın yapışkanları.
Anne apa ya? Apa? Ne apa? Apa ya?
Yılmaz, bunları sayalım mı seninle? Hadi gel.
Tam.
Hadi gel.
Ini kamu budak.
Bu ne? Bu ne?
Anne, kita bu budak ada.
Ne nerede? Hayır, onu ama çıkarırsan olmaz. Çok çirkin oluyor. Bak bu ne? Baksana bir. Yılmaz.
Ne?
Yılmaz'ın hayvanları bunlar.
Anne aka.
<gasps> Tavşana bak Yılmaz.
Anne
Bak ayı. Bu ne?
bir. Abi.
Bil değil, fil.
Bir.
Fil. Bu ne?
Ne?
Bu ne? Ne o? Panda.
Anne.
Panda. Bu ne?
Anne bak ne var?
Bu ne?
Ne?
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Bu kanguru burasında bebeğini taşıyor, biliyor musun? Burası var ya, göbeğinde. Burada bebeğini taşıyor.
Ne?
Bunlar ağaçlar.
Bu ne?
Bak bu ne?
Evet.
Ne?
Bye bye. Burada dedim.
Bak timsaha bak Yılmaz.
Ne?
Timsaha bak.
Oo.
Korktun mu?
Aha.
Aa, burada bir tane daha bir balık var. Burada bir tane daha balık var.
Bu bebek bak burada diyeceğim.
Gördün mü? Ama böyle yaparsan olmaz.
Evet bu dedi.
Duvarın çok kötü olur.
Bak bu dedi.
Biz bunu Yılmaz'la yapıştırdık değil mi Yılmaz?
Ne bak bu dedi.
Bak şöyle gösterelim. Çekil.
Ne bak bak.
Evet o orada gidiyor ama. Bakın Yılmaz'ın duvarı gördünüz mü? Yapışkanları. Yılmaz bunlara baka baka uyuyor.
Allah.
Değil mi Yılmaz?
Allah bak. Bu dedi.
Evet bak yırtılıyor bunu çekersen. Değil mi?
Bu ne?
Evet burayı da yırtmış Yılmaz. Bakın. Yılmaz yırtmış duvarı. Hadi gel bakalım oyuncaklarını toplayalım şimdi.
Atacağım.
Ne yapacaksın?
Atacağım.
Hadi atla bakalım. Oyuncakların üstüne mi atlayacaksın?
Ne?
Oyuncakların üstüne mi atlayacaksın?
Aa.
Aa, atladı. Hadi bakalım sen topla.
Nerede?
Ben sana bakayım olur mu?
Hatta.
Ben atlayamam.
Anne bu Ege.
Aa, tamir setinin değil mi o?
Anne. Ege Ege anne.
Hepsi babaannede. Babaanneye gidip topla.
Anne bu. Bu.
Evet, Yılmaz'ın tamir seti var arkadaşlar. Ama babaannesinde kalmış. Değil mi Yılmaz?
Anne arabam yürüyeceğim ben.
Bak, bakın Yılmaz arabasının kumandasını da kırmış.
Ne?
Bakın pili de yok. Çok kötü kullanmış Yılmaz, değil mi Yılmaz? Bir daha kırma tamam mı oyuncaklarını? Tamam mı Yılmaz?
Anne.
Olur mu Yılmaz?
Hayır.
Ay ne oldu? <laughs> Takıldın değil mi oyuncağına?
Ne?
Hadi gel şuraya gidelim. Gel.
Atalım, atalım, atacağım buradan.
Atla bakalım. Ama düşersin.
Değil.
Yılmaz, kediye ne olmuş?
Ha?
Kediyi kim attı oraya?
Hı?
Çabuk kediyi kaldır yerine koy.
Anne.
Ne yapıyorsun Yılmaz öyle?
Abam dede oğlum.
Ama gidiyoruz biz. Biz gidiyoruz. Seni götürmüyoruz o zaman. Biz oyuncakları toplayıp gidiyoruz.
Anne bana bir buradayım.
Sen onu nereye götürmeye çalışıyorsun?
Bana.
Bu babaanneye gitmez ki o. Çok büyük o.
Dede.
Nasıl gidecek? Yılmaz bak. Yılmaz oyuncak. Gördün mü? Bunun öbürü nerede? Aha şurada bak.
Bu ne?
Hayır hayır şu mavi var ya mavi. Onun için o top gibi oluyordu ya.
Neden?
Bak dur ben sana göstereyim.
Bunun altı nerede acaba?
Ne?
Aa, o onunki değil, öbürününküymüş onlar.
Ne? Bu ne?
Gel buraya bak bu. Bu bununki yuvarlak.
Bu da.
Şu buranın mı acaba?
Bu ne? Bu ne?
Yok, bunlar öbür takımın vardı ya, onlarınki.
Bu.
Başka? Aa, şu arkanda da var. Onları ver bakayım. Şurada bak.
Ne?
Bak orada sarı falan var ya. Ver bakalım. Burada üçgen. Başka? Bunlar buranın değil ama.
Bu ne?
Bunlar öbürün vardı ya, bir tane daha vardı ya, onun bunlar.
Anne!
Ne? O oraya girmez anneciğim.
Bu ne?
O da değil oranın.
Bu ne?
O da değil. O öbür takımın vardı ya bir tane.
Bu. Bu.
Aha bu bak bununki bunlar. Bunun kapağı nerede?
Ne?
Kapağı nerede bunun?
Bu da.
Kapağı kaybolmuş. Bak şöyle koyalım. Şöyle yapalım. Şöyle yap ya da. Bul bakalım. Etrafından bul, at hadi. Mesela bu.
Ne?
Attım. Aa, yıldız vardı ya daha demin. Bak bu yıldız. At bakalım. Olmuyor mu? Ver bana.
Ne burada? Bu ne? Ne?
Yıldız bulacaksın, yıldız.
Ne?
Nerede yıldız? Yıldız burada. Bu yıldız. Sığıyor mu? Aa, bu demek ki bu büyük bu. Ona değil. Bundan kaç tane var Yılmaz?
Hatta burada. Bu ne?
Bu buranın mı acaba? Bu da buranın değil.
Anne.
Bulamıyoruz Yılmaz. Bak hep karışmış hepsi. Gördün mü? Hepsi karışmış Yılmaz. Buna şimdi bu hayvanları toplayalım. Olur mu?
Anne.
Bu doktoru da buraya koyalım.
Baba.
He?
Baba.
Bu tabağı da buraya koyalım. Olur mu? Aa, neden atıyorsun öyle? Ama öyle atılırsa küserim atarsa. Ben şimdi buraya hayvanları toplayacağım. Hadi sen de öbürlerini topla, olur mu?
Ay, ay.
Bu şirin. Şunu da atalım şuraya. Bu at. Yılmaz'ın atı. Yılmaz.
Ay, ay.
Onları getir bana. Şuradakileri getir hadi. Bunu yerine tak bakayım, ben seni çekeyim. Koş. Yerine tak bakayım. Takabiliyor musun? Koş hadi, koş koş koş.
Bu zaman.
Götür bakalım. Ay, döke döke gidiyorsun. Önüne bak, tatlırvalli var orada. Evet. Tak bakalım oyuncak kutuna.
Burada.
Evet, onu alta takacaksın. Şimdi onu yere koy, tatlırvalliyi kaldır, öyle yap.
Ne bu ne?
Buraya tak, şuraya tak, şuraya. Tam oraya tak.
Bu
Giriyor mu? Tak bakalım. Yılmaz'ı yiyorum. Hav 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 hav.
Bu ne?
Öpüyorum Yılmaz'ı. Öptüm.
İki, iki, iki.
Ay.
İki, iki.
Bu da kardeşi. Bakalım bunu da buraya koyalım. Bu kızı da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Kedi.
Bak babam benim.
Kedinin arkadaşları vardı.
Benim babam bu.
Ne o?
Benim babam bu.
Senin araban mı? Hangi renk o?
Dedem nerede?
Turuncu.
Burada.
Turuncu.
Ana bak bak. Bunu.
Kedi yerine koy hadi. Bak orada da araba var Yılmaz. Yılmaz şu arkana baksana, orada araba gördüm sanki. Dön arkanı. Gördüm. Tatlı.
Ben?
İçinde de karpuz mu vardı sanki bunun? Ama bilemedim.
Bu ne? Bu ne?
Bir şey böyle yarım kesilmiş bir kafası var.
Bu ne?
Arabayı sür işte, bebek, oyuncak bir bebek var. Gördün mü?
Bu ne?
Şu ayıcık da buraya koyalım. Bunu da buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Hadi topla bakalım hepsini. Elma. Bunları da buraya koyalım. Yılmaz'a bakın arkadaşlar, nasıl hızlı topluyor. Nasıl hızlı topluyor Yılmaz. Aferin Yılmaz'a. Yılmaz'a aferin. Aferin.
Toplayacağım.
Topladım, dur şunları da koyalım. Bekle. Bu şirineyi buraya koyalım. Şirin.
Anne.
Getir bunları da koyalım Yılmaz.
Anne bu ne?
Hadi tak bakalım, takabiliyor musun?
Bu.
Aa, takamadın Yılmaz. Yılmaz takamadın Yılmaz. Düştü mü? Hadi o kutuya da bunları koyalım, getir.
Anne. Anne.
Yılmaz kutuları takıyor sadece. Hoppa. Şunu da koyalım. Yılmaz bu arabanın tekerine ne oldu yine? Arabanın tekeri düşmüş. Ay. Bunu da takalım. Bu patatesin ne işi var odanda ya? <laughs> O ne?
Bak.
Hii, arabanın burnunu sökmüşler. Burnunu sökmüşler.
Oldu. Oldu.
Eylül mü söktü? Ah seni Eylül ah.
Buna da bir dedim.
Tamam, sökme annem burnunu. Arabanın burnunu sökersen nefes alamaz araba.
Ne?
Nefes alamaz araba.
Ne?
Bak yapsın. Burnunu çek bakayım araba. <laughs> <laughs> Gördün mü? Gördün mü? Hadi koyalım.
Anne bu atalım. Bak.
Kapat çabuk burnumu. Burnumu kapat Yılmaz. Nefes alamıyorum. Beni dolabın üstüne koy. Koş hadi onu dolabın üstüne koy.
Anne gideceğim buradan.
Düşebilirsin ama. Sen şuradan koysana. Boyun yeter senin şuraya.
Ne?
Tamam çık hadi yavaş dikkat et tamam mı?
Mama.
Koy bakalım oraya. Şimdi oradan in. Bu sefer de kediyi koy bastığın yere olur mu? Tekeri mi çıktı yine? Tekeri neden çıkıp duruyorsun ya? Koy bakalım. Aferin. Şimdi in bakalım oradan. Burnunu takmışsın. Aferin sana. Dondurmanın ucu gitmiş. <laughs> Ucu gitmiş dondurmanın. Değil mi? Bak dondurmanın ucu yok ama Yılmaz yemeye çalışıyor.
Aha.
Değil mi Yılmaz? Yılmaz bu kediyi neden attın buraya Yılmaz?
Anne bak.
Hı? Hadi bu kediyi de yerine koy. Koy bakalım kediyi.
Anne bu böyle.
Evet onu da koy. Asker. Ne yapıyor annem kedi? Miyav miyav yapıyor değil mi? Miyav miyav. Çok hızlı topladık oyuncakları. Yılmaz çok güzel yemeğini yediği için arkadaşlar çok güçlü biliyor musunuz siz? Yemeğini yedi yedi. Oyuncakların odasına bakın kendisi topladı gördünüz mü? Yılmaz'ın odası. Onu sen takamazsın ben takayım. Takabilecek misin? Oraya dur onu alalım oradan. Bekle. Anneciğim o arkasında var ya nasıl takacaksın? Dur ben bunu alayım. Sen oraya tak bakalım. O sen aşağıya tak oraya zor takarsın düşer. Dur bekle. Takamadın. Takamadın. <laughs> Oğlum yine takamadın. Bak yine düştü Yılmaz. Evet düşüyor Yılmaz. Evet oraya tak sen. Bunu da buraya takalım. Evet şimdi böyle sok. İt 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 it. Bakayım ittin mi? Evet oldu. Aferin sana. Bunu takabildin mi?
Anne bakın.
İt onu da. İt onu. Evet. Bunu da itelim.
Ne yiyeceğim bunu?
Dur ben takayım. Evet. İt bakalım.
Anne.
İt bakalım.
Yapabiliyor musun?
Ne?
Yılmaz, burada oyuncaklar kalmış. Dur ben böyle yapacağım, sen onu geri iteceksin. Anneciğim buraya sığmaz. Evet. Yılmaz, oyuncak kalmış burada bir sürü.
Ne?
Onları da topla çabuk.
Tamam.
Çabuk kutunun içine at hemen. Bunun içine atabilirsin.
Ne?
Bunun içine at hadi. Halının altına bile oyuncak gitmiş. Halının altına oyuncak gitmiş.
Ne? Ne? Ne?
Aldım.
Ne?
Aldım aldım.
Aldım.
Evet aldım. Sen oyuncakları topla hadi.
Anne, bu da tamam.
Bu onunla olmaz ya. O çünkü kimin biliyor musun? O Şirin'in eli. Şirin'in elinde tuttuğu oyuncağı o. O köpük olmaz onunla. Aa, bu nasıl geldi Yılmaz buraya?
Ne?
Bu oyuncak senin yatağına nasıl çıkmış?
Ne?
Baksana.
Ne?
<laughs> Senin yatağına çıkmış. Bugün seninle yatmak istiyor.
Anne ben buldum ben.
Sen mi koydun? Ya ben de kendi çıktı sandım Yılmaz.
Oradalardı.
Eylül mü koydu? Bak bu kaplumbağa da buraya gelmiş.
<laughs>
Bunu kim yaptı?
Ben.
Onu da mı sen yaptın?
Burada ben.
Bakın Yılmaz'ın oyuncağı. Gördünüz mü?
Anne gördün bak.
Bebeklik oyuncağı Yılmaz'ın.
Bak gördün.
Çalışmıyor mu? Bakalım. Gördün mü? Çalışıyor.
Anne.
Ne oldu? Gördün mü? Çalışıyor. Hadi bakalım oyuncaklarımızı toplayalım biz. Bak burada oyuncak kalmış bir sürü. Yılmaz ne yapıyorsun? Öyle yapılmaz. Hadi gel topla bakalım.
Anne tamam.
Hadi bakalım. Yılmaz'ın odasını mis gibi yapıyoruz biz, değil mi Yılmaz? Hepsini topla. Hepsini. Acaba ne yapıyor Yılmaz?
Hadi.
Ne o?
Hadi gidelim.
Balık mı buldun?
Gideceğiz biz.
Evet, balığa gideceğiz biz, değil mi?
Hı hı.
Gideceğiz biz.
Hı.
Onu da koy hadi. Oyuncakların içine koy onu da.
Anne burada bak mı?
Oo, mö kadar toplamış. Siz de toplayabiliyor musunuz oyuncaklarınızı?
Burada burada.
Evet, süpersin. Onları da al.
Var mı aşağıda? Nasıl kaçmış oyuncak aşağı? Nasıl kaçmış? Evet. Var mı başka?
Bir şey var.
Bul bakalım. Al bakalım onları da.
Burada var.
Orada mı var?
Burada da. Bak burada.
Bakayım o ne?
Bak.
Ne ya? Ne ya?
Goguk.
<laughs> Kavuk. Kavuk değil bu, tavuk. Tavuk mu? Tavuk mu diyorsun buna sen?
Anne bak bu.
O ne? Onun üstündeki resim kimin?
Ne?
Kim o? Koca ayı değil mi? Bakın. Maşa ile koca ayı. Yılmaz yine sürünüyor. Var mı bir daha oyuncak?
Hı.
Yok mu başka? Onu da koy hadi anneciğim. Getir. Aferin sana. Bakalım odası mis olmuş mu? Bakalım olmuş mu odası mis? Vay. Yılmaz odan mis olmuş. Mis olmuş Yılmaz.
Ne bak burada var burada.
Ah, arabası kalmış.
Burada burada burada.
Onu da koy. Aferin sana.
Dedi
Güzel oldu. Mis gibi oldu.
Bak burada öldü.
Evet, her yeri topladı kurbağası da orada kaldı Yılmaz'ın. Bugünlük bu kadar değil mi Yılmaz?
Hı hı.
Hadi görüşmek üzere. Telefona bay bay yapacaksın. Odana değil, telefona.
Buna. Bye bye.
Bay bay ayıcıklar. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.